Allah'ım sen benim yüzümü kara çıkarma. Alo. Abla. Ne yaptı? İade etti mi aldığı her şeyi o manyak?
Ya tamam tamam, bıktım vallahi bezdim bu sizin kavganızdan ya. Tamam uyansın, uyuyor şimdi. Uyansın ben onu çökeceğim ümmüğüne.
Tıpış tıpış gidip her şeyi geri verecek.
Ya tamam tamam sen onu merak etme. Ben şimdi seni başka bir şey için aradım. Bak biraz önce buradan Gülfem Hanım böyle rüzgar gibi geçti. Bir çıktım baktım odasına ki senin haberinin çıktığı gazeteyi parça pinçik etmiş. Bak ben sana söyleyeyim, kavga çıkarmaya gelecek, dikkatli ol.
Gelsin. Geleceği varsa göreceği var. Sen beni merak etme ablacığım. Hadi öpüyorum, bay bay. Hoş geldin. Hoş bulduk. Senin odan yukarıda. Sen iyice yerleş. Ondan sonra bakarız artık ne yapacağız, nasıl yürüyeceğiz, konuşuruz bunları. Tamam.
Seni küstah şımarık.
Hoş geldin Gülfem. Beni tanıyamayacaksın derken kastettiğim bu muydu? Bu alaycı, bu küçümseyen tavrın mı?
Kastettiğim bu değildi Gülru.
Hah, müthiş ikili. Demek yanında bu satılık kızla bana kafa tutacaksın ha?
Buraya ekibimi görmeye gelmedin herhalde Gülfem.
Buraya neden geldiğimi çok iyi biliyorsun Gülru. O sefil gazetedeki ucuz küstahlık tam senlik. Ama benim adımı, benim markamı öyle adını sanını bilmediğim abuk subuk gazetelerde kullanamazsın.
Bana seni sordular Gülfem, ne yapabilirim?
Benim üstümden prim yapamazsın Gülru.
Gülfem, biz sipahi kızlarıyız biliyorsun. Bize birbirimizi sormaları çok doğal. Hem bir zaman gelecek sen de benim üzerimden prim yapmaya başlayacaksın. Ben böyle senin yaptığın gibi yapmayacağım ama.
Sen kendini ne zannediyorsun? Sen bu görmemişlik timsali dükkanında, o ucuz yanar dönerli tabelanla benimle aynı kulvarda olabileceğini mi sanıyorsun?
<laughs> Röportajda da böyle sordular. Ama daha kibar bir şekilde tabii. O zaman ben de sana onlara verdiğim cevap vereyim Gülfem. Zaman. Her şeyi zaman gösterecek. Sen korkarsın. Merak edersin. Sorarsın. Ama her şeyin cevabını zaman verir. Ve ne acı ki zaman hep gerçekleri söyler.
Ama kısa bir zamandan bahsediyorum. Merak etme. İşkenceyi fazla uzatmayacağım.
Sen hayal aleminde boğulmaya mahkum, içi bomboş, zavallı bir kızsın. Bütün bu fantazilerle kumda oynamaya devam et küçük kız. Ama bu küstah röportajın bedelini ödeyeceksin. Burayı başına yıkacağım. Anladın mı? Burayı başına yıkacağım.
Seni tehdit etti. Farkındasın değil mi? Kazandığımı ilan etti. Nasıl? Görmüyor musun? En büyük silahını kaybetti. O çelik, buz gibi soğukkanlılığını.
Atölyede görmeyen kalmadı.
Ay kesin delirmiştir.
Kız çok iddialı.
Ay hakikaten ya.
Abi önce sevgilisini sonra kardeşini aldı. Şimdi de rakip oldu. Ne kızmış be.
Sen davetiyede yazılanları okudun mu?
<laughs> Kraliçe öldü. Yaşasın yeni kraliçe.
Ne cesaret ama. <laughs>
Bunları buraya sokmayacaksınız! Sokmayacaksınız! Bir daha görmeyeceğim. Anlaşıldı mı? Bir daha görmeyeceğim. Yoksa hepinizi kovarım. Hepinizi kovarım. Anladınız mı? Hepinizi kovarım. Anladınız mı?
Anne, Yonca kalkmadı mı hala?
Ne bileyim kızım, gözükmedi daha.
Heh, Yonca, hadi kızım bir sürü işin var.
Ne işi ya?
Canım dün aldığın kıyafetleri bir bir iade edeceksin.
Abla, bak benim hakikaten çok işim var ha. Hem onların bir ay süresi var. İşte bu tüketici hakkı falan filan. Şimdi koşa koşa gidemem ben.
Ay, ne işin var acaba? Ne işin var? Keşke bir işin olsa. Olsa da kendi paranla alışverişini yapsan.
Hı. Ben de onu yapacağım ya ablacığım. <laughs>
Mebrure şu telefonumu getirsene.
Yonca kim?
Sana ne be? Kimse kim? Sana mı hesap vereceğim ben? Alo Yonca. Ne yaptığını sanıyorsun sen? He? Nereden çıktı o fotoğraflar?
Ağır ol da molla desinler Şevket Bey. Bu küfürler bana değil, sana zarar. Şimdi kapa çeneni, aç kulağını ve beni iyi dinle. Eğer anandan aldığın aylığı kaybetmek istemiyorsan geç karşıma da pazarlığa başlayalım.
Anladım diyordum ama formundasın. Hekimoğlu. Hırsını almak için ha? Görüyorum, görüyorum. Gayet iyisin Hekimoğlu.
Sen benim için Gülfem sana değer verirken değerliydin. Gülfem senden vazgeçti. Ben de vazgeçtim.
Onu hayatımızın merkezine sen soktun. Sen onu fark edene kadar benim için görünmezdi. Onu sen görünür yaptın. Çok geç!
Yani ben böyle sıradan bir podyum defilesi istemiyorum. Bu benim moda dünyasına ilk girişim olacak. Yani ben geldim diyeceğim. Daha farklı, daha yaratıcı bir şey olmalı benim defilem.
Farklı bir mekan. Reklamlar için de işimize yarar. Hem çizimlerin o kadar özgün ki zaten. Ben bunlara baktıkça klasik bir sunum göremiyorum gerçekten.
Bunların hepsi çok eski aslında. Gözünde yıldızlaştırdığı dev bir kadına hayran, küçük, sıradan bir kızın gündüz rüyaları.
Ne güzel bu kadar hissederek çizebilmek. Sanki yaşıyor gibiler. Sanki bunları giyecek kadınları tanıyorum. Senin benim gibi kadınlar. Gerçekler, varlar.
Sokaktaki kadınlar işte.
Sokak. Duygu. Buldum. Sokaktaki kadınlar.
Sokakta.
Sokak defilesi!